Merhaba sevgili üçüncü sınıf arkadaşlarımız. İlk e, üçüncü sınıf videomuzda karşınızdayız. Bu e, videomuzda size hayat bilgisi dersinde ilk ünite olan okulumuzda hayat ünitesinin ilk bölümlerini, kroki çizmeye e, kadar olan bölümü anlatmaya çalışacağız. Umarım sizler için faydası olur. E, ikinci sınıf nasıl geçti bu arada? Artık ikiyi bitirdiniz. Üçüncü sınıf oldunuz. Yavaş yavaş ortaokula doğru geçiş yapacaksınız. dört ve sonrasında beş geliyor tabii ki arkadaşlar. Şimdi okulda hayat nasıl gidiyor? İlgi alanlarınız neler? Yani e, bunları işleyeceğiz. Kendinizde güçlendirmeniz gereken yönler neler? Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Bir kere hani insanların ilgi alanları neler olabilir? Mesela insanlar nelerle ilgilenebilirler? Bir kere müzik yeteneği olanlar olabilir. Müziği sevenler olabilir. Sınıfınızda da yine sınıf arkadaşlarınız arasında işte resimle, basketbolla, teknolojiyle, hatta tiyatroyla, yani sinema, tiyatro, oyunculuk, bu tür şeylere ilgi duyan arkadaşlar olabilir. E, spor yapan arkadaşlar vardır. Yani sporu çok çeşitlendirebiliriz. Yüzme, futbol, basketbol, yani eskrim, tenis, böyle çoğaltabiliriz. Bu arada sizlerin ilgi alanları neler? Yorumlar kısmına e, herkes yazarsa bizler de onları yani içinden e, okuyup e, tabii ki sizlerin ilgi alanlarınıza göre beğeneceğiz diyebiliriz yorumlarınızı. E, bunu söyledikten sonra arkadaşlar bu ilgi alanlarını herkes ne yapmalı? Kendi yetenekleri doğrultusunda geliştirmeli. Yani burada mesela başka ne olabilir? Kendinizi güçlendirmeniz gereken yönler de olabilir. Kendinizi eksik gördüğünüz yerler de olabilir. Mesela arkadaşlarıyla iyi anlaşamayan bazı arkadaşlar olabilir değil mi çevrede? Ee, yani onlara mesela öğretmenleri, büyükleri telkinde bulunabilir. Yani işbirliği yapması konusunda, arkadaşlarıyla iletişim kurması konusunda. Yani yalnızlaşıp bir köşeye çekilip oturup ağlamak ya da içten içe üzülmektense iletişim kurmakta fayda vardır arkadaşlar. Gidip arkadaşlarınızla konuşun. Özellikle mesela e, yani arada hırçın arkadaşlar olabilir. Diğer arkadaşlarıyla anlaşamıyordur. Mutlaka arkadaşlar onun bir sorunu olabilir. O sorunu çözme adına ona olabildiğince anlayışlı ve yardımcı olmaya çalışalım. Emin olun sonunda hepimiz mutlu olacağız. Yani hem o arkadaşımız mutlu olmuş olacak hem de sizler mutlu olmuş olacaksınız. Ve tabii ki mesela planlı çalışma da olabilir. Derslerimizi iyi öğrenebilme adına e, yani matematik olabilir, Türkçe olabilir ya da az önce saydığımız ilgi alanlarımız vardı. Bu ilgi alanlarımızı geliştirme adına planlı çalışarak da bu yeteneklerimizi, bu kabiliyetlerimizi geliştirebiliriz arkadaşlar. Başka ilgi alanı varsa mesela bizim buraya yazdığımızdan harici müzik, resim, basketbol, teknoloji, tiyatro, spor haricinde ilgi alanlarınız varsa da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarıma karşı nasıl davranmalıyım? Benle alakalı mesela. Sonrasında arkadaşlarım bana nasıl davranmalı onu işleyeceğiz. Arkadaşlarıma karşı ben nasıl davranabilirim? Mesela okul derslerine geç kalmayarak onlara yardımcı olabilirim arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi herkes derse başlamış, zil çalmış. Ben derse başladıktan sonra beş dakika on dakika sonra derse girersem, yani tam dersin ortasında tık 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 kapıyı vurdum.
Ve dersi bölmüş oldum. Bu hem benim arkadaşlarıma karşı bir yani maalesef olumsuz bir davranışım olmuş olur. Onların dersi işleyişini, dersi anlamasına engel olmuş oluyorum. Bu açıdan derse zamanında gitmek son derece güzel ve doğru bir davranıştır. Arkadaşlarımı yani bir güzel bir davranışta bulunmuş olabilir, güzel bir harekette bulunmuş olabilir ya da dersleri çok iyi olabilir. Başarılarından dolayı tebrik etmeyi unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Kıskanmak yerine vay arkadaş ya adam da yani yattı yattı yüz aldı, yattı yattı işte şunu aldı bunu elde etti gibi düşüncelere girmektense onun adına iyi düşünceler göstermemizde fayda var. Onun adına yani iyi şeyler düşünmemiz daha doğru bir davranış olur arkadaşlar. Ve gidip onu da söylememiz gerekiyor. Arkadaş Ahmet sen çok harika bir insansın. Çok güzel bir şey yaptın. Aferin sana. E, işte seninle gurur duyuyorum gibi ifadeler gerçekten doğru bir ifade ve doğru ifadeler olmuş olur. Verdiğimiz sözleri tutmalıyız. Ben mesela bir arkadaşıma söz verdim. Yarın işte şu saatte okuldan sonra burada olacağım. Gel seninle işte şunu yapalım, bunu yapalım. Sinemaya gidelim. İşte e, eksiklerim var onları birlikte alalım gibi böyle sözler verdiğimizde arkadaşlar birincisi unutmamamız gerekiyor. Verdiğimiz sözleri unutmayacağız. E, ikincisi de o sözümüzü yerine getirmemiz gerekiyor. Mutlaka yani eğer acil bir işimiz yoksa o sözümüzü yerine getirmek adına oraya gitmemiz gerekiyor. Ki bizden önce arkadaşımız gidebilir, bizi saatlerce belki orada bekleyebilir. Yine bakın arkadaşımızı bekletmek de, uzun süreler bekletmek de doğru bir davranış olmaz diyoruz. Okul merdivenlerini arkadaşlar bakın koşarak inip çıkmamalıyım değil mi? Koşarak inip çıkmamalıyım. Neden? Ben düşebilirim ya da başkalarına çarpıp onları düşürebilirim, zarar verebilirim. Bu sebeple benim arkadaşlarıma karşı sorumluluklarımdan ya da davranışlarımdan bir tanesi de bu olmalı. Koridorlarda koşmamalıyım, merdivenlerden acele, e, e, acele ederek inip çıkmamalıyım. E, çünkü çevreye de zarar verebilirim. Arkadaşlarıma yaptıkları işlerde yardımcı olabilirim değil mi? Yardım edebilirim. Yani üstesinden gelemeyeceği bir iş vardır bir arkadaşımızın. Onun için yardım edilebilir. İki kişinin, üç kişinin bir araya gelerek yapılabileceği işler vardır. Bu işlerde mesela tek başına bir kişi o işi yapamıyorsa arkadaşlar hemen toplanırlar, o işi üstlenirler ve yardımcı olarak birlikte o işi yaparlar. Bu da yine benim arkadaşlarıma karşı davranışlarımdan ya da sorumluluklarımdan birisi olabilir. Peki arkadaşlarımın benimle alakalı davranışları, yani bana karşı sorumlulukları neler olabilir? Onlara bakalım. Bir kere arkadaşımın kantin sırasında beklerken bana sırasını vermesi harika bir davranış. Evet değil mi? Benim mesela hasta olabilirim, karnım ağrıyor olabilir, bacağım ağrıyor olabilir. Ben çok uzun süre sırada bekleyemeyebilirim. Arkadaşım beni görüp sırasını bana verir. Ben de alacağımı alırım, kantinden giderim, sınıfıma otururum, yerim mis gibi. Ama işte bakın bunun yapılması da son derece önemli. Arkadaşlarımız bize bu tür davranışlarla gelirse biz de mutlu olmuş oluruz. Arkadaşlarımın bana mesela hediye alması, değil mi? Hediyeleşmek çok güzel bir davranıştır.
Kitap alabilir. Çok sevdiğim renkli renkli böyle e, silgiler, kalemler vardır. Onları mesela e, muhabbet arasında, sohbet arasında söylemişimdir arkadaşıma. Düşünmüştür, gidip bana onları harçlığından arttırıp almıştır. Çok güzel bir davranış olur. Ve başka şehre taşınan arkadaşlarımız olabilir. Aynı sınıf arkadaşlarımız, aynı okul arkadaşlarımız olabilir. Bunlar gittikleri yerlerden bize telefon ederlerse ne kadar mutlu oluruz değil mi? Yani halini hatırını sorma adına beni unutmamış dersin. E, ve işte nasılsın bakalım, iyi misin değil misin falan gibi böyle bir sürü muhabbet edilir ve arkadaşlık da uzun süreli devam etmiş olur. Büyüdüğünüzde de yine liseye gittiğinizde, üniversiteye gittiğinizde, büyük e, insanlar olduğunuzda yine bu arkadaşlıklar, dostluklar e, korunmuş olur arkadaşlar. Bunlar son derece önemli. Ve arkadaşlar arkadaşlık bağlarımı güçlendiriyorum. Az önce söyledik. Yani aynı sınıftaydım, aynı okuldaydım. Başka bir şehre gitmek zorunda kaldım ama arkadaşlarımı unutmadım. Onları aradım sosyal medyadan, onları takip ettim, mesajlaştım. Yani önemli günlerde yine onların halini hatırını sordum. Bu tür şeylerle arkadaşlık bağlarımızı güçlendirebiliriz. Mesela bu ifadelerle yani ilgili olduğu değerleri eşleştirelim demiş. Okuldaki sosyal etkinliklere katılarak ihtiyacı olanlara giyecek ve ders araç gereci dağıtıyorum. Hmm, bakın sosyal etkinliklere katılıyor ve ihtiyacı olan arkadaşlar olabilir. Giyecek ihtiyacı olabilir. Eşofman, pantolon, ayakkabı ya da ders araç gereci. Kalemi yoktur, defteri yoktur, silgisi eksiktir. Bunları ücretsiz bir şekilde dağıtmak arkadaşlar neyle alakalıdır? Tabii ki yardımseverlikle alakalıdır. Yardımsever insanlar böyle davranışlarda bulunurlar. Sizler de yani okulunuzda gidip öğretmenlerinize ya da müdür, müdür yardımcısı olabilir. Onlardan bu tarzda davranışlar yapabileceğiniz etkinliklere katılmanızı isteyebilirsiniz. Hocam böyle bir şey var mı? Ben de dahil olmak istiyorum diye izin alabilirsiniz. Diğerinde arkadaşlarımla konuşurken sözlerime çok dikkat ederim. Yani onları kırmamaya, onları incitmemeye ve onlara hakaret etmemeye çalışırım. O zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bu kibarlık olmuş oluyor değil mi? Bunu da C olarak buraya eşleştirebiliriz. Yani çok kibar bir insan. Yani sözlerine dikkat ediyor gibi de söylenir hatta. Zor zamanlarında arkadaşlarımın yanında olurum. Evet, kötü bir zaman olabilir. Ee, yani üzüntülüdür, hastalığı vardır ya da çevresinde birileri hastadır, ailevi sorunları vardır. Buralarda arkadaşımızın yanında durursak e, yani onun veya bizim ona güvendiğimizi hisseder değil mi? Bu da güven e, değeriyle ya da güven duygusuyla alakalı olduğu için e, burayı da A ile eşleştiriyoruz. Güvenle eşleştirmiş oluyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. İfadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. E, şu ana kadar yani buraya kadar öğrendiğimiz bölümle alakalı e, birkaç böyle etkinlik, doğru yanlış etkinliği var. Onu da yapıp şimdilik dersimizi bitireceğiz. E, kaldığımız derste ise kroki nasıl çizilirle devam edeceğiz arkadaşlar. E, arkadaşlarımıza karşı saygılı olmalıyız demiş. Evet, arkadaşlarımıza karşı tabii ki saygılı olmalıyız.
Onları kırmamaya, onları incitmemeye e, özen göstermemiz gerekiyor. Arkadaşlarımızın başarılı yönlerini tebrik etmeli, takdir etmeliyiz, eleştirmemeliyiz arkadaşlar. Bakın eleştirmeliyiz demiş. Bu sebeple bu yanlış. Çünkü doğru bir şey yapmış, başarmış, güzel bir şey yapmış. Onu ne yapabiliriz? Gidip takdir edebiliriz, eleştirmemeliyiz. E, kantinde ilk sıra, yani şöyle olabilir. Ya sen yüz almışsın sınavda, helal olsun diyeceğime, ya sen yüz aldın kesin katakulli yapmışsındır diyemem, değil mi? Yani bu şekilde eleştiremem onu. Çok doğru bir davranış olmaz. Kantinde ilk sırayı alabilmek için okul koridorunda koşabiliriz. Bu yanlış. Az önce de söyledik, merdivenlerde, koridorlarda koşmak, e, sağa sola çarpabiliriz, arkadaşlarımızı incitebiliriz. Bu sebeple yanlış. Yani ilk sırayı alacağım, işimi hemen halledeceğim diye çevreye zarar vermenin anlamı yok. Güçlendirmemiz gereken yönlerimizi geliştirmeye çalışmalıyız. Evet, bu yönde belki kurslar alabiliriz, belki eğitimler alabiliriz. Kendimizi bu yönde e, geliştirmek adına bir şeyler izleyebiliriz, belgesel programları izleyebiliriz ve her öğrencinin ilgi alanları farklı olabilir. Az önce söyledik. Bakın şurada yazmıştık. Herkesin farklı farklı ilgi alanı olabilir. Müzik, resim, basketbol, teknoloji gibi farklı ilgi alanları olabilir insanların. Bu sebeple bu ifadede doğru diyoruz ve dersimizin sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu arada dersi bitirmeden önce bizi sosyal medya hesaplarımızdan da aynı isimli Yüzlük Sorular ismiyle Facebook'tan ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz diyorum. Ve bizlere yorum bırakan ve selam gönderen yüzüncü Yıl Atatürk İlkokulu öğrencileri ve Zeliha ve Lütfi Kulluk İlkokulu öğrencileri, Konya'daydı sanırım bu okul. Bizler de onlara selam gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.